Selamlar dostlar, nasılsınız? 30 Ağustos Zafer Bayramınızı kutlarım. Bugün bir video hazırlama istedim. Dolar bazında dikkat çeken hisse senetleri ve bir kısmı benim taramamdan, bir kısmında benim takip listemde olan hisse senetleriydi. Hareketli ortalamalara yaklaşanlar üzerinden ilerleyeceğim. Üzerine yorumlar yapacağız. Sonrasında da sizlere de birkaç tane analiz bırakmak istiyorum. Öncelikle yasal bir uyarı yapacağım. Burada konuştuğumuz hiçbir hisse senedi yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Lütfen bunu dikkat edin. Benim hisse senetlerimi, burada paylaştığım hisse senetleri bir analizdir. Bunları siz de kendiniz analiz edebilirsiniz deyip sözümüze başlayalım. Şimdi bir endeksi ele alalım dolar bazında ki neden dolar bazında? Çünkü bu dün değil ondan önceki gün bakanımızın açıklaması şuydu. İhracatçıya destek vereceğim. İşte bir talep daralması, yani yine dolara ihtiyaç olan bir süreç. O yüzden dolar bazlı gitmekte fayda var diye düşünüyorum. O yüzden dolar bazlı devam ediyorum. Hemen aylığını açıyorum öncelikle. Dolar bazında endeks 200 günlüğü kırdı ki burada ilk kırdı, sonrasında geri çekildi, sonra tekrardan kırdı. Doların o sert hareketiyle beraber bu hareketi gördük. Bu önümüzdeki ayki hareket çok önemli. Çünkü yeni bir mum oluşuyor biliyorsunuz. Cuma günü yeni bir mum oluşacak ve bizim için aslında şu mumun kaderi çok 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 önemli. Yani nasıl burada hareket edeceğiz, bu çok değerli. Hacme bakarsak çok iyi bir hacim var. Şuradaki duruma bakarsak aslında öncekine göre kötü bir hacimle beraber geri düşmüş zaten. Ama burada iyi bir hacim var. Ve MACD de destekliyor durumda değerli dostlarım. Şuradaki kırılım güzel. Burada fincan kulp diyebilirsiniz. Formasyonlar değerlendirebilirsiniz ama ben yine bir garanti şekilde. Bu arada logaritmik lineere bu kadar takılmayın. Çok aşırı derecede formasyon ya da benzeri yapmadığım sürece, yani şunu yaptığım zaman çok da bir şey değişmeyecek yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden tabii ki bazı hisse senetlerine bakarken logaritmik bakacağım ama genel olarak daha yakından görülebilmesi için aslında buradan yapıyorum. Hani bunu da söylemiş olayım. Buradan baktığınız zaman hani fincan kulp diyebilirsiniz. Farklı formasyonlar konuşabiliriz ama önemli olan şey burada 200 günlük üzerindeki kalıcılığı sağlamamız. Sonrasında da yine bizim hedefimiz olan 451 dolar seviyeleri bizim için yine değerli bir nokta haline geldik. Tabii ki o anki doların da kurun ne kadar olacağı da önemli. Çünkü düne kadar burayı kıramıyorduk aslında biz ama şimdi burayı kırdık. Bu 452 dolarlar 8500 seviyeleriydi. Biz şimdiden 8500 yani 8500'lere yaklaştık. Anlatabiliyor muyum? İşte birazcık daha ilerisi 10.000 dolar, 10.000'ler, yani O şuradan şurası neredeyse birebir, yani 14 bin 15 bin lira artık düşünüyoruz. O yüzden hani doları da birazcık ön planda tutmakta fayda var. Yani bir sene sonra, bir iki sene sonra dolar ne durumda olacak bunu bilmemiz gerekiyor. Ama hani dersiniz ki dolar hedefimiz ne kadar? Dolar hedefimiz 452 dolar seviyeleri. Şimdi endeksteki görüntümüz bu şekilde. Haftalığına da bakmak istiyorum endeksin. Haftalıkta da 50 günlükten bir sıçramamız var. Aslında şurada kısa zirve noktasını kırma çabalarımız var ama tam kıramamışız. Ve şöyle bir mumla haftayı kapamışız. Bakalım bu hafta nasıl bir kapanış yapacağız. Hem ay kapanışı olacak hem hafta kapanışı olacak. Çok kritik bir süreç, <laughs> çok kritik bir hafta bizleri bekliyor. Şimdi hemen ilk hisse senedimle başlamak istiyorum. İlk hisse senedim Tekfen ki benim biliyorsunuz çok değer verdiğim hisse senetlerinden bir tanesiydi. İşte şuralarda yine takibimi aldığım hisse senetlerinden bir tanesiydi. Sebebi de şuradan bir trend atarak detaylı bir analizini yapmıştık Tekfen'in, hatırlarsınız. Bununla ilgili şuralara paralel çizerek yine hemen şuraya bir paralel çizelim. İşte şöyle bir nokta koyabiliriz. Sonrasında işte bir tane daha nokta falan filan. Bunları size bırakıyorum. Bunlar dip detaylar. O yüzden videoyu da çok sıkmak istemiyorum size. Şimdi buradan ana trendimiz burası. Ama benim için değerli olan şey, ben çok trend analiz, yani aşırı derecede böyle çizim yapmadan gideceğim. Burada baktığım zaman 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine atan bir Tekfen var. Bu arada aylıkta bu grafik. 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmış durumda ve güçlü de duruyor. Hacim sadece birazcık yavaş, az bir hacmi var. Bu ayki kapanış, yani 1-2 gün hareket çok önemli. Yani yarınki yapacağı hacim çok önemli. Tekfen'in farklı bir hacim görebiliriz. Önümüzde bir 50 günlük hareketli ortalama bizleri karşılıyor. Peki bunun seviyeleri kaç? Hemen onu da söyleyeyim. 1.76 sent seviyeleri kritik direnç noktası. Buradan trend çizmek istersek, yani bunu logaritmik yaparsak da yine aynı şeyleri göreceğiz. Yani çok farklı şeyler görmeyeceğiz. Şuradan bir trend çekmek istersek şöyle bir trend çizebilirsiniz ya da daha geriden de bir trend çekebilirsiniz. Yani şuradan da trend çekilebilir. Hani bir tık aşağıdan da bir trend çekilebilir. Yani şuradan da bir trend olabilir. Ama şuradaki 50 günlük kırılmadığı sürece çok pozitif diyemem. Ama buradaki 50 günlük kırıldıktan sonra Tekfen için çok farklı şeyler konuşabiliriz. Ama dip trende yakın, hani ana trende yakın olduğu için ben bir tık öne aldım. Çünkü bakın şurada ana trendimiz mevcut. Bakın şurada hemen Bakın şuradaki ana trendi zaten yakın durumda. Şu anda 1.7 dolarlar seviyelerinde. Ana trendde 1 dolar seviyelerinde, zaten burayı da bu ay içerisinde sıçramış. Şimdi burada benzerlik şurada var. Hemen bunu da göstereyim. Bak burada şöyle bir sıçrıyor, sonra geri çekiliyor ve sonra tekrardan sıçrıyor. Bak burada da aynı. Ana trende iniyor, sıçrıyor, bir geri çekiliyor. Belki şuradaki hareketin benzerini burada göreceğiz. Bu bir ihtimal. Hani ilk gün, ilk zamanki trende yani şuradan bu analizi yapmak, mesela burada da aynı aslında. Bak burada da bir sıçramış, sonra bir daha sıçramış. Yani kendi zirvesinin üstüne atmış. Hani buradaki oranlara bakmak lazım. Ne kadar, yüzde kaç oranında geri sıçramış yukarı. İşte buradaki orana bakmak lazım. Mesela şöyle oran da olabilir. Burada %100 gitmiştir. İşte burada %50 gitmiştir. Bak burada %50 gitmiştir. Burada %100 gitmiştir. Burada kaç gider? Bu önemli. Yani buradaki olay ne? Belki burada %50 gidecek ya da burada %100 gidecek, burada %200 gidecek gibi yorumlar yapabilirsiniz. O yüzden oransal bir şekilde gitmek faydalı diye düşünüyorum Tekfen tarafında. Tekfen'i de hemen tikimizi koyduk. Çünkü aynısını Zoren ve Menderes hisselerinde görmüştük. Onları da göstereyim. Bunları dolar bazlı görmemiştim tabii. TL bazlı görmüştük. Bak her sene benzer hareketler yapan, işte belli zamanlarda %50 giden, belli zamanlar 3x giden bir hisse senediydi Zoren. Ama burada son zamanlarında 3x hatta daha fazlasını gitti. Bak burada 1 liralardan 5 liralara kadar sert bir hareket yaptı. O yüzden Tekfen'de hani bu tarzda bir sıçrama görebiliriz ki Zoren'le de benzer izleyebilirsiniz. Ona da bakabilirsiniz. TL bazında da baktığım zaman aslında zirve noktasını kırmaya yaklaşmış. Tekfen güçlü bir duruşu var. İlk hisse senedim Tekfen değerli dostlarım. Hemen ikinci hisse senedim benim gözümün nuru. <laughs> Asla vazgeçmeyeceğim, portföyümden asla çıkarmayacağım bir hisse senedi Tekfen. Şimdi Tekfen'i çok özür dilerim. Ereğli. Çok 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 özür dilerim. Ereğli. Şimdi Ereğli neden benim için çok değerli? Artık demir sektöründe bir toparlanma olduğunu gördük zaten. Hani bu ihracat kalemleri ve dünyadaki üretim vesaire. Hani bir dünyada genel bir toparlanma başladı. Türkiye'nin de ihracat olarak neredeyse iki katı bir beklentisi var ki zaten Türkiye'deki ihracatın büyük çoğunluğu demir çelik sektöründen geçiyor. Otomotiv ve türevleri de var, kimya var ve sonrasında da demir çelik sektörü geliyor. Şimdi demir çelik sektöründe de bu toparlanmaları göz önünde bulundurmamak yanlış olur diye düşünüyorum. O yüzden Ereğli Demir Çelik'i de ben kendime yere dönüyorum. Şimdi bununla ilgili bir temel kısmını söyleyeceğim. Yani bir oturup bilanço söylemeyeceğim. Benim için değerli olan şey sadece bilanço değil, şirketin yapısal hareketleridir. Şimdi evet, temettü yatırımcısını küstürdü kendine. Büyük fonlardan bahsediyorum. Küçük yatırımcılardan bahsetmiyorum. Onların küsmesi çok önemli değildir tahtada.
Ama büyük bir temettücü bir fonları küstürdü. Tamam, bu kötü bir durum. Kesinlikle katılıyorum ama bir yandan da şöyle düşünmek lazım. Bu gibi tahmin, mesela Türk Hava Yolları temettü hissesi değildi. 10 liralardan 100 lira yaptılar. Neden? Çünkü hikayesi vardı. Hikayesine ayak uydurdu. Oyuncu geldi. Oyunu kurdu ve yukarı götürdüler. Şimdi Ereğli Demirçelik böyle bir hisse senedi değildi. Ereğli Demirçelik temettü hisse senediydi. Yani yabancı ile beraber hareket eden bir hisse senedi. Yani temettü hisse senetlerini genelde yabancılar tercih eder. Şimdi Ereğli Demirçelik'in böyle olduğu bir durumda çok büyük bir hareket, böyle hızlansın gitsin falan, o Türk Hava Yolları gibi bir hareket beklemek yanlış olur. Ama şimdi dedi ki ben temettü vermeyeceğim. Şirket yatırım da yapıyor şu anda. Büyük bakır madeni, yanlış, demir madeniydi yanlış hatırlamıyorsam. Ona bir yatırımları var. İşte birkaç yatırımları daha var. Ve şirketin bu net karına doğrudan etki edecek hamleler. O yüzden bu tarz durumlarda oyuncular daha çok temettü vermeyen şirketlerin üzerine gider. Aslında Ereğli bu kadar kötü de bilanço açıklamazdı. Hani Kardemir'e yakın bilançolar görebilirdik ama bol keseden temettü verdiği için şu anda yapacağı yatırımlarda kredi kullanmak zorunda kaldı. Kredi kullandığı için, yani cebinde ana parası kalmadığı için, kasasında parası kalmadığı için krediye yöneldi. O da finansman gideri yazdı ve şirketi zora soktu. Yani olan şey bu. Ama güzel tarafından bakarsak oyuncuların tercih edebileceği bir hisse senedi oldu. Şimdi gelelim durumuna, tekniksel durumuna. Tekniksel durumuna baktığın zaman 50 günlük hareketli ortalamayı bir tuzakladı, aşağı doğru düştü. Sonrasında kalktı, hemen yukarı doğru döndü. Burada 22 gün, 20 günlük hareketli ortalamayı zorluyor. Ama dediğim gibi 1,5 dolarların üzerinde bence bir sıkıntı görmüyorum. Zirve noktası 2 dolarlar seviyeleri, yani bunun üzerinde çok farklı şeyler konuşabiliriz Ereğli için ama bayağı sıkışan bir durum var. Şuradan şeyler, trendler çekebilirsiniz. Bu arada şöyle hani trendler mevcut. Hani bu tarz trendler çalıştırabilirsiniz. Aşağıdan da çekebilirsiniz. Uçtan uca çekebilirsiniz. Bunu size bırakıyorum ama ben genel olarak trendin yönünün yukarı olduğunu düşünüyorum. Daha Ereğli için hani böyle çok felaket tellallığı yapmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Daha bir ayı piyasası başlamış durumda değil. Hala boğa piyasasında olan bir Ereğli var. Kısa da sadece bir ayı pozisyonundaydı. Artık oralardan da ufak ufak, daha doğrusu ayı bile değil, yatay bir pozisyondaydı. Artık ufak ufak toparlanma emareleri görebiliriz değerli dostlarım. Ereğli tarafındaki benzer grafik aynısı da Kardemir D'de de var. Yani hemen ona da bakalım. Bak Kardemir D de aynı grafiğe sahip. Aslında ikisi de çok güzel bu arada.
Yani demir çelik genel olarak güzel. Kardemir D de güzel, Ereğli de güzel. Bak burada da o da sıkışmış durumda. Bayağı bir sıkışma mevcut. Bak görüyor musunuz? Bak burası da çok sıkışmış durumda. Hani bunu da ekleyebilirsiniz takip listenize. Kardemir'in sıkışması bu şekilde. Yani şuradan kısa bir trend çekersiniz. Bakın şuradan kısa bir trend. Bu arada Kardemir'i de alalım takip listemize. Zaten vardı benim orta vade listemde ama yine bu listemize de alalım. Bak burada da bir kısa trendimiz var. Burada da çalışabilir bu trend. Anlatabiliyor muyum? Çok sıkışan, 20 günlük üzerinde çok sıkışan bir hisse. Şuralar zirveler artık kırılmak istiyor vesaire vesaire. Hani bunun analizini size bırakıyorum. Bu eğlenceli kısmı. Şirketi araştırın. Kardemir'in hikayesi ne olabilir? Tren yolu mu? Çünkü Asya ile bir anlaşmamız var. Ukrayna ile tahıl anlaşmamız var. O kadar çok şeyler var ki. Tabii ki demir yoluna ihtiyacımız var. Çünkü sanayinin olduğu yerde kesinlikle demir yolu olmak zorunda. Ve bu da doğrudan Kardemir'e etki eder diye düşünüyorum. Deyip devam ediyorum. Şimdi ikisini de ekledik. Kardemir ve Ereğli bizim ikinci analizini yaptığımız hisse senetleri. Şimdi hemen devam edelim. Çok fazla. Üçüncüyü kime yazmışım? Türk Telekom. Türk Telekom'da benim biliyorsunuz şuralarda takibimi aldım. Dedim ki yani buraları kırması gerekiyor falan filan. Sonrasında da yukarı doğru bir sert hareket gördük. Sonra tekrardan 50 ve 22'nin 20'nin üzerine geri geldi. Şimdi burada dikkatimi çeken nokta şu. 50'nin üzerine yer etti kendini. Yani bunun altına sarkmadı, bunun üzerinde kaldı, güçlü bir hacimle döndü vesaire. Güzel bir durumda. Şimdi ilk halka arz rakamına bakıyorum, 1.6 dolarlar. Tamam mı? Şimdi şuradaki hareketler yine Tekfen gibi. Burada benzerlikler arayacağız aslında. Şimdi şuradan düşen bir trend çekersiniz. Mesela bunu örnek olarak vereyim. Şuradan düşen bir trend çekersiniz. Tamam mı? Ya da şuradan inersiniz. Mesela genel şuradan bir trend atarsınız gibi gibi. Yani bunu çoğaltabilirsiniz. Grafiği evirin çevirin bakın. Mesela dolara göre baktınız. İşte endekse göre bakın. Mesela endekse göre durumu ne falan. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu evirip çevirip size kalmış bu durum. İstediğiniz gibi altına göre yaparsınız. Bak altına göre bile aslında benzer bir şey. Yani altına göre getirisi çok geride kalan hisse senetlerinden bir tanesi. Ha, dolar bazında gidiyorum. Çok fazla konuyu dağıtmadan. Şimdi dolar bazında 50 günlüğün üzerinde kalması benim için değerli. Halka arz rakamı 1.6 dolar. Bunun üzerinde zaten kuvvetli bir direnç var. Bak zaten dikkat ediyorsan burada bir direnç noktamız mevcut. Tamam mı? Burası kuvvetli bir direnç. Burası kırılırsa Türk Telekom için farklı hikayeler bulabiliriz.
Hikaye kısmını size bırakıyorum. Yani ne olur, satılır, farklı şeyler olur vesaire. Bu kısmı size bırakıyorum analiz için. Ben sadece tekniksel olarak gözüme çarpanları söylüyorum. Şimdi hemen bir diğer benim değerli hisse senetlerimden bir tanesi Halkbank. Neden Halkbank benim için bu kadar değerli? Onu da söyleyeyim. Şimdi sene 2013, 2013'ten bu yana değer kaybeden bir Halkbank'tan bahsediyorum. Ne kadarmış değeri? 10 dolar seviyeleri. Bak 10 dolar seviyelerinden şu anda işlem gördüğü fiyat 50 sent. Tamam mı? Bu kendim bir anda şey gibi hissettim. DiCaprio'nun <laughs> filminde diyor ya, hani anlatıyor falan hisse senedini satmak için. Şimdi öyle değil. Burada dikkatimi çeken nokta bu kadar değer kaybını endeks kapatırken Halk Bankası kapatamadı. Şimdi biz ne diyorduk devlet bankaları ile ilgili? Endeksin direksiyonu. Endeksin yönünü belirleyen, hareket nereye gideceğini belirleyen sektördü. Kesinlikle. Ama endeksin daha yönünü tam belirleyemedi ki. Halk Bankası daha kendi yönünü belirleyemedi. Tamam mı? O yüzden şimdi yıllardır bir ki halka arz rakamı 4,5 dolarlardan bahsediyoruz. Bak 4 dolarlar hatta 4.20 ki çok kritik bir direnç bu arada, görüyor musunuz noktayı? Bak ben olsam şurası benim için ilk direnç bak. Hemen o ilk direnci koyuyorum şuraya. Bak burası ilk direncim benim. Çat. Burası kaç? Hemen söyleyeyim. 4.31 dolar. Tamam mı? Hemen notumu aldım. 4.31 dolar. Şimdi bu benim tepe noktam. Hemen kısadakilere bakalım. Kısada 1. Şurası benim için bir sıkıntılı bir nokta. Bak şu nokta. Kaç buralar? 1.47. 1.47 dolar seviyeleri. Tamam mı? Şuralar artık yavaş yavaş kırılacak şeyler. Ama bunlar hani kısa kısa trendler. Bunlar kırılır. Mesela şurada var bir tane. İşte burası çok değerli olur. Burayı kırdıktan sonra artık şuralar kolaylaştırılır. Kaç buralar? 89-90 sentler, tamam mı? 90 sentlerin üstünde çok farklı şeyler konuşuruz vesaire. Ama şuradaki 50 günlük tabii ki kırılmalı Halkbank için. Ama şöyle baktığınız zaman bu kadar değersiz kalması bence mantıksız ki o kadar bankaların hareketine rağmen. Tamam mı? Halk Bankası'nda notlarım arasına alıyorum. Bir diğer hisse senedim Afyon. Afyon Çimento. Bak bu tahtada, çok özür dilerim. Afyon yanlışını açtım. Şimdi Afyon Çimento bu tahtada da, bu gibi tahtalarda da hemen logaritmik çevirebilirsin. Çünkü şimdi lineer baktığın zaman burada çok bir şey görmeyeceksin. Ha, yaklaştırırsın görürsün, o ayrı. Ama burada işte bazen göremediğimiz noktalar olduğu için değiştiriyoruz. Şimdi Şuradan bir tane trend attım. Olabilir. Buradan bakabilirsin mesela. Mesela ben burayı kabul ederim. Çok güzel bu arada. Erki. Şimdi baktığın zaman bir hareket, iki hareket, üç yok. Tamam mı? Aslında kısmen şurası 3'te. Şimdi şurası benim için destek olur. Bak dibe yakın bir nokta. Tamam mı? Bunun altına sarkmadığı sürece, 25 centlerin altına sarkmadığı sürece bence bir problem yok. Ama 200 günlük hareketli ortalamanın altında kalmış durumda. Şimdi bu tarz grafiklerde benim dikkatimi çeken hep şu oluyor. Abi bu 200 günlük o kadar kuvvetli bir direnç noktası ki. Yani buranın kırılımı, özellikle aylıktan bahsediyorum. Hadi günlük bile değil, bak aylıktan bahsediyorum. Yani 200 mum 200 ayda oluşuyor. Tamam mı? Yani 200 mumun, yani mumun ortalaması bu. Kapanış rakamlarının ortalaması. Çok büyük bir dönem. Şimdi benim dikkatimi çeken nokta şu. Ya burayı kırmaya çalışıyor. Ne kadardan beri, ne zamandan beri? Hemen dönüş noktasından alıyorum. 2019'dan bu yana kırmaya çalışıyor. Şimdi 2019'da doların gerisinde kalan bir Afyon Çimento var. Hikayesi ne olur bilmiyorum. Bakın detaylı bildiğim bir nokta yok ama şunu çok iyi biliyorum. Çimento şirketleri artık Türkiye'nin ihracat yükünü çeken şirketlerden bir tanesi oldu. Neden? Bakanın açıklamasına göre de ihracatçılar desteklenecek. Şimdi neden diyeceksin? Abi yurt dışındaki şirketler çevre kirliliğine çok önem veriyor. Şimdi bizim ülkemizde bu kadar önemli değil çevre kirliliği. O kadar önemsenmiyor. O yüzden bizim mesela bunda çimento şirketlerinin bilançolarına bakın, göreceksiniz. Gold olsun, Goldtaş olsun, işte diğerleri olsun falan. Afyon Çimento, Çimsa, Akçansa, bunların şeylerine bakın. Bilançolarına, ihracat rakamlarının ufak ufak arttığını göreceksiniz. Şimdi burada önemli olan noktayı söylüyorum size. Şimdi burada 250 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Güzel kalış, hacimli kırmışız, aşağı sarkmış, hacimli kırmış. Şimdi biz bunun üzerinde şu 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine kaldığımız sürece, 33 sentlerin üzerinde kaldığımız sürece bir problem görmüyorum. Yani bunun üzerinde kalıcı olduğumuz sürece bir sıkıntı yok. Ama bu şuradaki trend gerçekten çalışırsa çok farklı şeyler olur. Buradan tekrardan 200 günlük sınırlarını zorlamaya başlarız ve 64 sentlerin üzerinde çok farklı rakamları konuşuruz. Ama tarih tekerrür eder. Yine şöyle bir sıçrama görürsek eğer önümüzdeki kuvvetli direnç noktası 95 sent. Ama ilk direnç kesinlikle 66 sent 200 günlük hareketli ortalama. 200 günlük hareketli ortalamanın kırılması halinde çok farklı şeyler konuşuruz. Bakın buradaki trend daha da önemli. Tabii bunu üstten de çekebilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. İster şuradan çekin, ister dipten dibe çekin. Yine aynı sonuçlar çıkacak. O yüzden şuradaki kırılım çok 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 önemli değerli dostlarım. Şuradan dipten de çekebilirsiniz. Mesela şöyle de bir trend çekilebilir. Bu da yanlış değil mesela bak.
Şöyle de çekebilirsin. Bu da doğru olur. Tamam. Yani bunu size bırakıyorum. Birazcık evirip çevirip analizini yapabilirsiniz. Bana Instagram'da da atabilirsiniz. Oradan da konuşabiliriz. Hemen Afyon'da okeyledim. Şimdi bir diğer hisse senedim Bakap. Bazen çok fazla konuşuyorum. O yüzden hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum kendimi. Çünkü adapte oluyorum. Gaza geliyorum, daha fazla konuşuyorum. Olmuyor. Şimdi hemen Bakap geliyorum. Bak Ambalaj çok temel olarak araştırmadım bu şirketi ama bakmayı düşündüğüm hisse senetlerinden bir tanesi Bakap. Onu da söylemiş olayım. Şöyle bir paralel çizeceğim. Bakayım ne durumda hisse senedi. Tamam. Başka bir şeye baktım. Şimdi yukarı doğru trend devam ediyor. Şurada bir düşen trendimiz var ve alttan gelen bir 50 günlük hareketli ortalama var 20 ile beraber. Şimdi yukarı doğru bir kırılım mevcut. Bak burada benim indikatörüm de kesmiş zaten. Burada yukarı doğru oval bir dönüşümüz var. Şimdi burada benim için kritik nokta 50 günlük ve 20 günlük hareketli ortalama. Dikkat ederseniz ben haftalık video analizlerimde de bundan bahsediyorum. Yani hep 20, 50 bunlara yakınlara takip ediyorum. Şimdi bak burada bunun üzerinde kaldığı sürece 1.92 sent ve 1.78 sentlerin üzerinde kaldığı sürece bence bir problem yok Bakap tarafında. Ama bunların üzerinde kalıcı olma şartımız var. Sonra bunun üzerinde peki kuvvetli dirençler neresi? Hemen söylüyorum. Diyeceksiniz ki ya hocam bunların dirençleri neresi? 2.40 sent seviyeleri, yani 2.40 sentin üzerinde çok farklı şeyler olmaya başlar ki artık şu zirve noktalarını konuşuruz. 3.22 bak burası bir direnç noktası. Burası da benim ikinci direnç noktam olur. Eğer ki buradaki kırılım gerçekleşirse Bakap içinde değerli dostlar, bunu da söylemek gerekiyor. Bunu temel analiz olarak ayrıca inceleyeceğim. Çünkü ambalaj sektörünü de birazcık seviyorum. Nasıl seviyorum? Popüler bir sektör olmaya başladı. Türkiye'de bunda iyi bir durumda. O yüzden hani ambalaj sektöründe bir tık ön plana aldım. Şimdi bir tane daha var ama bu birazcık yancı bir çimento firması. Bununla ilgili çok haber söylendi diye hatırlıyorum. Bir dönem Batı Çim'i satın alacak vesaire tarzında çok fazla söylenti vardı ama gerçekleşmedi bir türlü. O da yine böyle 200 günlük hareketli ortalamanın altında kalan hisse senetlerinden bir tanesi. Dibe yakın. Bak şurası artık dip noktalar baktığınız zaman. Benim için önemli nokta şurası 20, 50, bunları kırmızı halinde 200'ü konuşuruz. Peki bunlar neresi? Hemen onları da söyleyeyim. 19 sent, 22 sent ve 38 sentlerden bahsediyorum. Bu noktaların kırılımı halinde Batı Söke için farklı konuşuruz. Bunu bir tık köşede tuttum. Özellikle ayrıca bir köşede tutmak istedim Batı Söke Çimento'yu ama şuradan baktığım zaman bir ayı piyasasında olduğunu görüyorum. Genel bir kaç yılından bu yana bu arada? 2017, 2007 mi?
Aynen. 2007 yılından bu yana bir ayı piyasasında. Bakalım bu önemli dönüşü yapabilecek mi Batı Söke Çimento değerli dostlarım, ona da tiki koydum. Şimdi sürpriz iki tane hisse senedim var. Bir, hemen onlara geçiyorum. Frigo. Şimdi Frigo birazcık sert hareketlere gebe bir hisse senedi. Baktığınız zaman ama şurada önemli olan şey 50 ve 20'nin üzerinde olması. Bu arada hemen şunu bir tekrardan logaritmik yapayım, hiç gözükmüyor. 50 ve 20'nin üzerinde olması. Bunun üzerinde artık farklı hareketler görebiliriz Frigo tarafında. Ama spekülatif bir hisse senedi biliyorsunuz. Sürpriz yumurta ama spekülatif bir hisse senedi. Çok formasyon var mı? Yok. Formasyon tanımaz ama sadece hareketli ortalamaların üzerinde görünce dikkatimi çekti. Bunun analizini sizlere bırakıyorum. Hikaye olur mu gıdalardan? Belki olabilir. Hani bunun analizi size bırak, bunun analizini size bıraktım. Şimdi bir diğer şey yine böyle sürpriz yumurta ICBCT. Şimdi ICBCT de aslında sert hareketlere gibi bir hisse senedi. Bankacılıkla çok alakası olmayan bir hisse senedi bu arada. X-Bank'la çok paralel gitmeyen bir hisse senedi. Birazcık bağımsız hareket ediyor. O da kısmi spekülatif hisse senetlerinden sayabiliriz. O da böyle dipten, yani kısa dibinden dönmüş durumda. Aslında geçmişe de baktığın zaman bir tık dip, yani kuvvetli bir destek noktası diyeyim. Dip demeyeyim ama bak şuraya hemen bir tane destek atınca göreceğiz. Şimdi şunu hemen bir trend turkuaz yapayım. Şunu hemen umarım görüyorsunuzdur. Evet bak. Burada kuvvetli. Şurada da bir destekmiş. Burada da hem direnç noktasıymış. Bak burada destek, burada destek, burada destek. Yani kuvvetli bir noktadan dönmüş. 20'nin üzerinde kaldığı sürece, hatta buranın üzerinde kaldığı sürece, 29 centlerin üzerinde kaldığı sürece bence bir problem yok. O 20 günlük hareketli ortalamayı da kendine baz alabilirsin. Benim indikatörümde baz alabilirsin. O da 34 centler. 34 ve 37 centler, yani sıralı olarak benimki 34 cent. O 20 günlük hareketli ortalama 37 centler. Bunun üzerinde kaldığı sürece bir problem olacağını düşünmüyorum ama bu da sessiz kalan bankalar arasında yerini alıyor değerli dostlarım. O yüzden ICBCT'de takip listeme ekliyorum sürpriz yumurta olarak. Şöyle bir bakmak istedim. Buradan alsam sanki daha güzel olacak gibi. Sanki şurada bir trend var.
Bir tık daha aşağıdan alırsak. Evet, şöyle bir şurada aslında düşen bir trend var. Ve oraya doğru da aslında şu tam 200 falan. Evet, şuralardan bir sıkışma mevcut. Tamam, bu tahtanın direnci, kuvvetli direnci aslında şuradaki 200 günlük, o da 60 sent seviyeleri, 60 sentin üzerinde farklı şeyler konuşabiliriz ICBCT içinde değerli dostlarım. Şimdi bunların yanında, şimdi buraya kadar bitirdik analizimizi. Bunların yanında bir iki hisse senedine bakacağım. Bunları da size harici olarak yorumlamanız için size bırakacağım. Diğerleriyle zaten diğerleri de benim detaylı yorum yaptığım hisse senetleriydi. Ama bunun yorumlarını tamamen size bırakıyorum. Bir Kızılbük gayrimenkul, bak o da halka arzları 1.47'de olup böyle aslında güzel bir hareket yaptı. Yani böyle bir iyi bir yükselişten sonra böyle bir çakıldı. Tekrardan benim indikatörüm kesti. Yukarı doğru döndü. Ama işte bunun üzerinde de kalıcılık önemli. Yani 81 centlerin üzerinde kalıcı olabilirse iyi bir durum Kızılbük için. En azından bir gün <laughs> direnebilirse bunun üzerinde güzel olur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bunun aracı kurumuna bakmak lazım, takasına bakmak lazım, ne durumda ona bakmak lazım. Bunun analizini size bırakıyorum. Ya da şu anda almaya çalıştığı bir ÇED raporu var mı, bir projesi var mı, nereye yatırım yapmış, bunları da size bırakıyorum. Bir diğer hisse senedim Net Holding. O da böyle 200 günlüğü kırmaya çalışan, uzun süreden sonra kırmaya çalışan, bak 1, 2, 3, 4, 4. denemesi. Yukarı doğru trendimiz mevcut. Bak buradan hemen bir trendini çekebilirsin, bakabilirsin. Bunu sana bırakıyorum. Bunun benzerini neyi de gördüm? Mipaz'da gördüm. Biliyorsunuz ben şu sıkışmanın artık şöyle sıkışmanın artık kırılması gerektiğini düşünenlerdendim ki kırdıktan sonra da güzel bir hareket yaptım. Mipaz TL bazında da bakayım. Of, bayağı gitmiş. Harbiden güzel gitmiş. 7, 5, 5x yükselmiş bir anda. İşte bunu da analizini sizlere bırakıyorum. Net Holding'in de değerli dostlarım, hemen bunu da notlarıma yazdım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapıp paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.